2 gün içerisinde evime lazer sistemi kurup sonra ona sızıyorum, birinci gün. Bu içerik sponsor desteğiyle hazırlandı. Robomer.com'a çok teşekkürler. Bugün sadece donanım kurulumunu, yazılımını ve temel çalışma mantığını göstereceğim. İkinci videoda ise bu sisteme sızmak için bir man in the middle cihazı yapıp haberleşme trafiğinin ortasında durarak sinyalleri yakalayıp analiz edeceğim. Donanım tarafımız açıkçası kısa. Verici tarafında 5 mW bir lazer verici var. Alıcı tarafında LDR sensör, uyarı için buzzer ve LED, kontrol için Arduino Mini ve kumandayı okumak üzere bir tane 433 MHz alıcı kullanıyorum. Bu projeyi nasıl kuracağınıza dair daha uzun anlatımlı videoların tamamı YouTube. Oradan takip etmeyi unutmayın. Öncelikle 433 MHz için dalga boyu yaklaşık 69 cm olduğundan çeyrek dalga rezonansı 17 santim civarı yapar. Bu antenlerimi modüller üzerindeki ilgili yerlere lehimledim. Program sürekli ışık sensöründen değer okuyor. İki farklı eşik kullanıyorum. Biri karanlığa geçtiğini anlamak, diğeri tekrar aydınlığa döndüğünü anlamak. Böylece küçük titreşimler tetikleme yapmıyor. Işık kesildiğinde alarmı kilitliyorum. Yani ışık geri gelse bile alarm açık kalıyor. Böylece kısa süreli kesintiler sistemin sürekli açılıp kapanmasına neden olmuyor. Yani alarm tetiklendiğinde LED yanıyor ve buzzer çalıyor. Alarmı kumanda ile kontrol edebiliyorsunuz. Kumandadaki bir tuş sistemi kalıcı olarak devre dışı bırakıyor. Yani o durumda alarm çalışmıyor. Diğer tuş ise sistemi resetleyip alarmı tekrar hazır konuma getiriyor. Bu arada neden LDR kullandım? Çünkü basit ve maliyeti düşük. Ancak daha hızlı tepki ve yüksek hassasiyet istiyorsanız fotodiyot ve ön yükselteç gibi çözümler daha iyi performans verebilir. Ya da neden latch kullandım? Çünkü kısa gölgeler veya ani parlama gibi istemsiz tetiklemelerin sürekli alarm üretmesini engellemek için. Sonuç olarak ikinci günde daha ilgi çekici bir içerikle karşınızda olacağım. Bugün gördüğünüz gibi basit bir hobi projesinden öteye gitmiyoruz. O yüzden ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.